Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. AYD piyasaya bir girdi, bir girdi. Az bir şey dur İlhan, gözünü seveyim ya. AYD şu bildiğimiz Konya'da yapılan AYD var ya arkadaşlar. En azından Çin'de yapılmıyor. %100 yerli AYD marka disk balata takıyoruz. Şu ana kadar bir şikayet duymadık. İnşallah balataların yumuşaklığı aynı şekilde devam eder ve arabaların fren balataları ötmez. Çünkü insanlar fren balatalarından çok şikayetçi oluyor ülkemin güzel insanları ha. Evet, Renault Master aracımız arkadaşlar. Balatalarımız AYD marka %100 yerli. Diskimiz de AYD marka arkadaşlar. Hacı Bekir lokumu gibi maşallah çok yağlı geliyordu. Söylemiştik. Yani rafta uzun kalınca paslanır diye mi bu kadar yağ koyuyorlar? Vıcık vıcık bunları temizlemeyle uğraşıyoruz. AYD çalışanları, son pakete koyan arkadaşlara sesleniyorum. Çok yağlamayın ya. Vallahi iki tanesine var ya bir balata spreyi yetmiyor temizlerken. Gözünüzü seveyim ya. Evet ülkemin güzel insanları, Hacı Bekir lokumu gibi pırıl pırıl ama işte çok yağlı, temizlemesi zor oluyor. Fren balatalarının yumuşaklığını bir göstersene. Şöyle vur bakayım kenarlardan. Tık tık yapıyoruz ya. İlhan gözünü seveyim, şöyle vuracaksın. Evet, yumuşak. İnşallah bu yumuşaklıkta devam eder ve araç sahipleri şikayet etmez. Vallahi de billahi de bu balata öttüğü zaman biz ustalar ikinci defa söküyoruz. İşçiliğimizi kimse vermiyor kardeşim. Onun için AYD çalışanları balatanın yumuşaklığı aynı kalitede devam etsin. Gözünüzü seveyim ya. İkinci defa balata sökülmesin. Çünkü değişik değişik markalar çok ötüyor. Aynı yumuşaklıkta devam etsin. AYD çalışanlarına buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlar iletiyorum. Ha. Evet ülkemin güzel insanları, bu araç mesela hiç durmadan tekstil mi bu ne?
Tekstil tekstil.
Tekstil değil mi bu araba?
Evet usta.
Akşama kadar hiç durmuyorsun değil mi?
Durmuyor, durmuyor.
Evet. Çok yüksek performansta balata öttüğü zaman bu adam da akşama kadar vızır vızır onun sesini duymasın diye diskleri, balataları, her şeyi AYD takıyoruz.
Gece gündüz.
%100 yerli ha, onu söyleyeyim sana, %100 yerli AYD marka takıyoruz. İnşallah şikayetin olmaz. Akşama kadar kaç kilometre yapıyorsun?
300, 250, 200 kilometre. Evet.
250-300. Vay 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 vay. 250-300 bin her gün yapacak ya. Vay be, hatlı minibüs gibi. Ama arkadaşlar tekstil işi yapanların hepsi bir de arabaya mal koyuyorlar. Kapalı kasa olduğu için arkadaşlar arabaya çok mal koyuyorlar ve tabii ki Ülkemin güzel insanları, balatalar takıldı. Hacı Bekir lokumu gibi. Öbür tarafa bir gidelim. Evet arkadaşlar, balata tamamen bitmiş. Disk de incelmiş arkadaşlar. Nasıl incelmiş onu göstereyim size. Şu lastiğin üzerine şöyle bir koyalım. Bakın arkadaşlar. İstesem de çıkmıyor. Neden? Çünkü öyle bir incelmiş ki gösteriyorum. İki tarafı da aynı şekilde incelmiş ve bunun üzerine artık balata takılmaz. Görüyorsunuz, düşürmeye kalksam da düşmüyor. Dönüyor, dönüyor, yarış arabası gibi dönüyor. Ama düşmüyor. Niye? Çünkü ortası oyulmuş arkadaşlar. İyi, balata fişleri de bayağı bir kabloları kalın he. Bu arada arkadaşlar, çinçon bilmem ne takacağınıza %100 yerli takarsanız en azından garanti olayı da daha iyi olur. Çünkü neden? En azından parçacıya götürüp yenisini alabilirsiniz. Bu arada bütün disk firmalarına, bütün balata firmalarına sesleniyorum. İkinci defa söktüğümüz zaman bizim işçiliğimize hiç kimse vermiyor. Bu da bizim gibi tamircilerin en azından sesi olalım arkadaşlar.